Tane ben istedim, ben istedim, ben istedim, ben istedim. Bu kara yazıyı ben istedim. Felek bana vermez, çile vermez. Yardan ayrılmaya ben istedim. Hastaneye yatırdılar, elim kolumu kırdılar. Hastaneye yatırdılar, hastaneye yatırdılar. Elim kolumu kırdılar, hastaneye yatırdılar.
Yine bizim Hülya'nın canı oturmak istedi. Buldu kadınları. Hemen durdurdu bizi.
Vallahi çok yoruldum yolcu, oturacağım biraz.
Bak kim varmış burada, bir bakalım.
Merhabalar.
Ha gelsin. Ulan ne yapıyorsun? Benim halam bir tanedir ya.
Sağ olun kurban, sağ ol. Sağ olasın.
Ne yapıyorsun? Ne var ne yok? Ne diyorsun?
Sağ olun, Allah razı olsun Saydım.
Ha, hemen şöyle bir oturayım.
Ha kurban.
Otur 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 otur. Ne yapıyorsun? Ne var ne yok?
Valla sağ olun kurban. Ne diyeyim işte oturuyorum.
Tek başına köydesin. Kimse yok yanında.
Çocuklar koymuyor, işte ben durmuyorum. Kurban olayım çocuklara. Çocuklar koyuyorum ki ne ben.
Niye?
Gelem Antep'e gel.
E gel sen de, ne var yani?
Valla. Allah Allah. Değil mi? Dankin tadı hararam.
Niye oturman mı?
<laughs> Sadece kurban ben. Ben Antep'te neydim tahammül edemiyorum işte.
E burada tek başına ne diyorsun?
E kurban burada kapı var, komşu var sadece.
Oturuyor.
Aa, buldun komşuları oturuyorsun.
Hı.
Sen ne yapıyorsun?
Oturuyor.
Geleni gideni seyrediyorlar.
Ha, ha.
Kaç kişi geçti şu ana kadar?
Ne bileyim ben saymıyorum ne bileyim.
Saymadın mı? Teo.
Ne?
Sayıcın, sen adın ne?
Benim adım Basi.
Basi.
He.
Basi. Kimlikte